Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün birlikte yetmiş altı ve yetmiş yedinci soruları çözüyoruz. Bu tip sorularda malumunuz konudan kopmamamız lazım. Bir paragraf var, bir metin var. Bu metinde anlam bozan cümleyi bizden istediği için başı sonu ortası herhangi bir yerde bütünden anlamsız, bütünden kopmuş bir cümle bulunabilir. Bu bakımdan baştan sona tamamında ana temayı korumamız lazım. Başlıyoruz. İhtemmel insanu, insan önem verir. Bil musika munzu kıdem, geçmişten beri müziğe önem verir. Li'enneha, çünkü müzik tuharriku ehasisehu ve meşairahu, onun duygularını ve hislerini açığa çıkarır, hareket ettirir. Fakat bundan dolayı i'teberahal musikiyyun, müzisyenler düşünürler. Gızâ'er ruhi, gızâen lirruhi, onu bir ruhun gıdası olarak düşünürler. Kânel gınâ'u, şarkı söylemek, evvele neşâtin musika, ilk müzik aktivitesidir. Arrafehul insanu, insanın tanıdığı, bir vasıtası hanceratihi, gırtlağı vasıtasıyla tanıdığı ilk müzik aktivitesidir. Buraya kadar bir problem göremedim ben. Likülle müçteme'in, her toplumun alatuhul musikiyyetul hassatu bihi, kendine özgü müzik aletleri vardır. Yuabbiru biha an hayatihi, kendi hayatını, yaşamını ifade ettiği müzik aleti vardır dedi. Arkadaşlar, burada müziğin tarihinden bahsederken toplumlardan bahsetmeye başladı. Toplumun müzik aletlerinden bahsetmeye başladı. Olay müzikten müzik aletlerine kaydığı için bu D'di, yani bu e, dört, dördüncü cümlemizde bir problem var. Bakalım beşi okuyalım. Ve me'az zaman, zamanla teaddedet neşatatuhul musikiyetü, müzik aktiviteleri çoğaldı. Bakın ilk müzik aktivitesinin şarkı söylemek olduğunu söylemişti. C, yani üçüncü e, şeyde cümlemizde ve beşte de bunu devam ettiriyor. Müzik aktiviteleri çoğaldı. İndema bede'e bi sun'il alatil musikiyye, müzik aletleri yapımına başladıktan sonra, başlamasıyla başladığı zaman müzik aktiviteleri de çoğaldı dedi. Arkadaşlar buradaki kopukluk şu dördüncü cümlemizde. E, müzik e, her toplumun müzik aleti olduğu ile ilgili öncesinde ve sonrasında herhangi bir ifade geçmediği için doğru cevap veya işte cümleyi bozan, anlamı bozan cümlemiz D şıkkında bulunmaktadır. Dolayısıyla doğru cevabımız D olarak karşımıza geldi. Geçelim yetmiş yedinci sorumuza. <clears throat> Yuaddul ma'u, su kabul edilir. Unsuran esasiyen, olmazsa olmaz bir unsur. Lil muhafazati ala sıhhatil mer'etil hamili ve numuvil cenini. Hamile kadının ve fetüsün sağlığını korumak için olmazsa olmaz olarak kabul edilir. Su, sudan bahsediyoruz arkadaşlar. Ve lizalike, bundan dolayı fe innel isabete bi ahadil emradil murtabitati bit taarrudi li derecatil hararetil murtafiati. Ha. Yüksek sıcaklık derecesine maruz kalmakla ilgili hastalıklardan birine yakalanmak dedi. Kel cefafi, arkadaşlar bu e, su kaybı, aşırı su kaybı demek. Dehidrasyon bunun karşılığı. Yani aşırı su kaybı gibi yükseklik, yüksek sıcaklık derecesine maruz kalmakla ilgili hastalıklardan birine yakalanmak. Gat ne yapar abi? Yetesebbebu fi mudaafatin sıhhiyetin hatiratin lil mer'etil hamili vel ceni velil cenini eydan. Hamile kadın ve çocuk için de ciddi sağlık e, sorunlarına sebep olabilir. Susuzluğun susuzluğun devam ettirdi. Yani burada yine konu bütünlüğü bozulmadı. Suyun önemini anlatmaya devam etti. Devam edelim. Ve yuhazzirul hubara'u, uzmanlar uyarıyorlar. Min enne, şu konuda masadıral miyahi, su kaynaklarının fil alem, dünyadaki su kaynaklarının tangusu yevmen feyevmen, gün be gün azaldığı konusunda uyarıyorlar. Arkadaşlar suyun kullanımı ile ilgili, suyun önemi ile ilgili açıklama yaptı, yapmaya devam etti. Su eksikliğinin insan neden olabileceği konuları anlatmaya başladığı sırada uzmanların suyu eksilmesi konusunda uyarması biraz tuhaf oldu. Dolayısıyla bu bunda bu cümlede biraz problem var. Devam edelim. Min beyniha, bunlar arasında el viladetul mübekkiratu, erken doğum. Bakın işte annenin susuz kalması değil mi? Ya da bir insanın susuz kalması ya da susuzlukla bağlı olarak yüksek e, mesela aşırı su kaybına neden olan hastalıklara maruz kalmak neye neden olur? Min beyne, bunlar arasında erken doğum, vadafı idrari halibil ümmi, annenin yetersiz süt üretimi, aynda irdai tıfliha, çocuğu emzirirken yetersiz süt, süt üretimi gibi örnekler vardır dedi.
Bu cümlemizde. Yani ikinci cümlemizi dördüncü cümlemiz devam etti anlam bütünlüğü bakımından. Üçüncü cümlemiz burada bütünlüğü bozdu, anlamsız kaldı. Doğru cevabımız burada karşımıza üçüncü cümle olarak çıkmakta. Ama ben yine de son cümleyi okuyacağım, bilelim. Ve minel marufi enne, bilinir ki el ma'e huve mukevvinun esasiyyun lil halibil ummi. Anne sütü için temel bir bileşendir. Bu da arkadaşlar konumuzun bütününü devam ettiren bir cümle olduğu için bu da aradığımız cümle değil. C şıkkı doğru cevap olarak karşımıza geldi. Arkadaşlar kanalıma abone olduğunuz ve beni takip ettiğiniz için teşekkür ederim. Konuların, soruların bilinmeyen kelimelerini P D F formatında açıklamalar bölümünde bulabilirsiniz. İyi çalışmalar.